Eylem önyargısı diye bir terim var. Ne der eylem önyargısı? Eğer kişi stres ve baskı altındaysa eyleme geçme çabasına girer. Bunu en güzel futbolcu örneğiyle anlatıyorlar. Daha doğrusu futbolda kaleci örneğiyle anlatıyorlar. Şimdi bir penaltı alanı düşünün. Kaleci kalenin ortasında duruyor. Hiç şöyle durup topun gelmesini bekleyen bir kaleci görmezsiniz. Kaleci ne yapar? İşte bir harekete geçer, sağa sola gitmeye çalışır. Ya da kendini hop diye ya sağa ya sola atar. İşte bu harekete geçme arzusuna, bir hareket eylem ortaya koyma arzusuna denilen isim. Nedir bunun zararı ya da yararı? Şimdi bu genetikten, yani insanın ilk zamanlarından gelen bir hareket arzusu. Doğanın içerisinde olduğunuzu düşünün. Hiç bilmediğiniz bir canlıyla karşılaştınız. Onu tanımak için ona dokunmaya çalışır mısınız? Bundan önce de görmüşsünüz ki en yakın arkadaşınız bir aslanı tanımaya çalışırken parçalanmış. Doğal olarak biz ne yapıyoruz? Stres, baskı altında kaçma, harekete geçme, bir şey ortaya koyma eylemine geçiyoruz. Beyin de harekete geçmeyi sever. Bu tepkiden dolayı, bu refleksten dolayı seviyor bunu. Zaten fizikle baktığımız zaman da fizikte ne diyoruz biz? Eğer bir iş tanımı ortaya koyacaksak, bir tanım, hareket tanımı ortaya koyacaksak, bir hareketi tanımlarken veya işi tanımlarken bir mesafe üstünden tanımlama yaparız. Başlangıç konumundan gittiği konuma kadar olan mesafeyi ölçeriz. Ne? Yani bize harekete geçirtmeye çalışıyor. İyi bir şey mi? Her zaman değil. Neden? Çünkü durmak gerekiyor ki durduğun zaman orada görmen gerekenleri kaçırma, görmen gereken şeyi atlama. Neden kaleci peki hareket halinde bekler? Eğer böyle dururken gol yeseydi, doğru tarafa atlamayıp yanlış tarafa atlasaydı böyle kazık gibi durduğu için yedi o golü diyecektik. Ama yanlış tarafa geçti, ya yanlış tarafa yattı diyor. O da aslında çabaladı diyoruz. İşte o çabaladım ben, harekete geçtim, bak bir şey yaptımı göstermek için bu. Peki işimiz futbol mu? Tabii ki değil. İşimiz iş hayatı. İş hayatında biz bunu nasıl görüyoruz? Sürekli türetilen projelerle ne yapıyor kurum? Hiç bitmeyen toplantılar veriyor. Sürekli toplantı, sürekli toplantı, sürekli toplantı. Arkasından ne var? Hiç bitmeyen projeler, projeler, projeler. Neden? Eyleme geçtin sen. Bir şey yapıyorsun, hareket ediyorsun. Bak boş durmuyorsun'u göstermek için. Ama doğru olanı bu değil. Durmak gerekiyor, bakmak gerekiyor, gözlemlemek gerekiyor. İşte tam o durduğun noktada stratejik kararları veriyor olman gerekiyor. Hayatın her noktasında biz hızlı karar vermeye çalışıyoruz. Bundan önceki videolarımda da anlatmıştım.
Karar vermek istediğimiz anda zaten beynimiz bizden 6 saniye önce kararı verdi. Ben 6 saniye önce verilmiş bir kararla şu an karar veriyorum. Eğer durmazsam, eğer beklemezsem 6 saniye önce bundan önceki tecrübelerimle verilmiş kararla hop diye yoluma devam edeceğim. İşte dur. 6 saniye önce beynin zaten karar verdi. O 6 saniyeyi bir geç. Şurada biraz bekle. Stratejiye karar ver. Görmediğin şeyleri, görmediğin noktaları, görmen gerekenleri, atman gereken adımların planlarını gelecek vizyonuyla bir daha düşün. Ondan sonra da harekete geç demek. Eylem ön yargısı bir tuzak. İşte bu eylem ön yargısı tuzağına kapılmamak, her zaman eyleme geçmek için hamle yapmaya çalışmamak gerekiyor.